Gençler merhaba. altıncı A Y T denememizin ikinci kısmını çözeceğiz. Hemen başlayalım. Şekildeki türdeş K küresi sürtünmeli eğik düzlemde kaymadan dönerek ötelenmektedir. Buna göre kürenin bu hareketi sırasında kütle merkezine göre hangileri doğru olur diye bize sormuş. Öncelikle bu kürenin yuvarlanma hareketini bir inceleyelim. Piyasadaki bazı sorular hatalı. Neden hatalı? Çünkü böyle şekli veriyorlar. Sürtünmesiz diyorlar soruda ve cismin dönerek ötelendiğini iddia ediyorlar. Böyle bir şey mümkün olmaz gençler. Buradaki küre kendi kütle merkezi etrafında dönecektir diye hayal edebiliriz. Kendi kütle merkezi etrafında başlangıçta duruyor. Herhangi bir dönme hareketi yok. Bıraktığımda dönmeye başlıyorsa bir döndürme etkisine maruz kalması lazım. Yani bir torka maruz kalması lazım. Bunun üzerine etki eden kuvvetleri yazarsam şöyle ağırlığını yazarsınız. M G'yi yazarsınız. Ben bu noktanın etrafında dönmeye başlayacağım. Bu M G bu noktaya göre bir tork yaratamıyor ki. Bu nasıl döndürsün? Demek ki başka bir kuvvet olması lazım. E ne olabilir ikinci bir kuvvet bu noktaya göre tork yaratacak? Tabii ki şurada etki edecek olan sürtünme kuvveti olacak. Sürtünme kuvveti bu noktaya göre bir dik uzaklığa sahip. Bu dik uzaklığa göre bir tork yaratacaktır. Tahmin edebileceğiniz üzere şu yönde, yani saat yönünde bir dönme etkisi yaratacaktır. Ve buradaki küre aşağıya doğru dönerek iniyorsa bu buradaki sürtünme kuvvetinin yarattığı tork sayesindedir. Soruda sürtünme olmasaydı bu cisim kayarak inerdi. Herhangi bir dönme hareketi yaşamazdı. Çünkü tork oluşturacak bir kuvvet olmazdı elimizde. Açısal momentumu sürekli artar mı acaba? Bakalım. Tork dediğimiz şey bir sistem üzerinde net tork varsa o sistem üzerinde açısal momentum korunmaz. Delta L bölü delta T torka eşittir, net torka eşittir diyebiliriz. Dolayısıyla buradaki sürtünme kuvveti aşağıya doğru inene kadar sürekli bir tork yaratacağı için, bu sürekli var olacağı için benim açısal momentumum da sürekli değişecektir. Açısal momentum dediğimiz şey I çarpı omega'dan düşünülebilir. Bu kürenin bir eylemsizlik momenti var. Kütle dağılımı değişmeyeceği için bu aşağıya doğru yuvarlanırken bunda bir değişiklik olmayacak. Ama ne olacak? Bu durgunken, yani açısal hızı sıfırken bir anda aşağıya doğru yuvarlanmaya başladığında dönmeye başlayacak. Bir açısal hız kazanacak. Dolayısıyla açısal hızı artacak. E, açısal hızı artıyorsa açısal momentumu da artacaktır. Ben zaten açısal momentumun değişeceğini söylemiştim. Dolayısıyla bu değişme sürekli artma şeklinde olacaktır. bire doğru diyebiliriz. Eylemsizlik momenti sıfırdır. Hayır, eylemsizlik momenti sıfır değildir. Neden? Noktasal cisimler için eylemsizlik momentini biz m r kare olarak yazıyoruz. Bu üç boyutlu bir küre. Bunun başında bir katsayı var. Küre için yazmamız gerektiğinde ama katsayı bir değişken değil. Onu yazmamıza gerek yok. Eylemsizlik momentinin sıfır olabilmesi için ya cisminin kütlesinin sıfır olması gerekir ki öyle bir şey yok. Kütle yoksa ortada cisim kalmaz zaten. Bu adamın kütlesi var. Ya da bütün kütlenin o dönme noktasında toplanması gerekir. Yani R'nin sıfır olması gerekir.
E öyle bir şey de yok. Kütlenin bir dağılımı var burada. Biz merkezin etrafında dönüyoruz ve etrafta bir kütle dağılımı var. Dolayısıyla bu da sıfır değil. O zaman eylemsizlik momentinin sıfır olma ihtimali yok. Küreye etki eden net tork sabit ve sayfa düzleminden içeri doğrudur. Tork dediğimiz şey kuvvet çarpı dönme noktasına olan dik uzaklık biliyorsunuz. Buradaki küre aşağıya doğru yuvarlanırken bizim dik uzaklığımız şurası hep yarıçap mesafesi kadar kalacaktır. Sürtünme kuvvetimizin değeri hep sabit kalacaktır. Dolayısıyla bu arkadaş sabit, bu arkadaş sabit. O zaman net tork hep sabittir diyebiliriz. Peki bu torkun yönü nasıl bulunabilir? Buradaki sürtünme kuvvetinin bu noktaya göre torkunun bu küreyi saat yönünde, bu yönde döndürdüğünü konuşmuştuk. O zaman dört parmağımızı dönme yönünde tutarsak baş parmağımız bize tork vektörünü veriyordu. Bu bizim sayfa düzlemimiz olsun. Dört parmağımı ben bu kürenin dönme yönünde, yani saat yönünde tutuyorum. E baş parmağım tork vektörüm gördüğünüz gibi ne oluyor? Sayfadan içeriye giriyor. Yani buradaki sürtünme kuvvetinin yarattığı tork vektörü gençler sayfadan içeriye doğrudur diyebiliriz. Burada da öyle söylüyordu. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz de doğrudur. Açısal hızı sabittir. Az önce açısal hızının sürekli artması gerektiğini konuşmuştuk ama bunu başka bir açıdan da ispatlayabilirim size. O formülü de hatırlamış olalım. F eşittir M A'nın dönme hareketindeki bir benzeri tork eşittir eylemsizlik momenti çarpı alfa. Yani cisim üzerindeki net tork eşittir cismin eylemsizlik momenti çarpı açısal ivmesi. Bizim üzerimizde net tork var mı? Var. Sürtünme kuvveti bizim üzerimizde bir net tork yaratıyor. Eylemsizlik momentimiz sıfır mı? Hayır değil. O zaman bu da bir sayısal değere sahip. O zaman bu cismin bir açısal ivmesi var. Açısal ivme ne demek? Açısal ivme birim zamandaki açısal hız değişikliği demek. Benim açısal ivmem var olduğu müddetçe, ki var çünkü sürekli bir tork var. O zaman açısal hızım sürekli değişecektir diyebiliriz ve bu değişmenin torkun yönü hep aynı kaldığı için hep artma yönünde olacağını, sabit kalamayacağını söyleyebiliriz. Açısal hız sabit olsaydı eğer, yani değişmeseydi o zaman açısal ivmenizin de sıfır çıkması gerekirdi. Ama böyle bir şey tork varken mümkün değildir. O zaman sorumuzun cevabı C şıkkı bir ve üç. Bir gözlem uydusu dünya etrafındaki yörüngesinde dolanmaktadır. Buna göre hangileri doğrudur diye sormuş. Bu uyduya dünyaya göre toplam enerjisini sıfır yapacak kadar enerji verildiğinde dünya etrafında bir yörüngede dolanamaz. Güzel, bu kütle çekim enerjisiyle ilgili öğrenciler genelde problem yaşayabiliyorlar. Bağlanma enerjisi ne demek, kurtulma enerjisi ne demek, toplam enerji ne demek, toplam enerjinin başında niye eksi işareti var, potansiyel enerjinin başında niye eksi işareti var durumları hep kafa karıştırıyorlar. Bu soruyu şöyle şekil üzerinde konuşalım. Bu bizim dünyamız, bu da onun etrafında dolanmakta olan uydumuz olsun. Dünya bu uyduyu kendine doğru bir kütle çekim kuvvetiyle çekiyor. Fakat bu uydu bunun üzerine düşmüyor. Neden? Çünkü bu uydunun bir hızı var. Dolayısıyla buradaki kütle çekim kuvveti merkezcil kuvvet görevi görüyor sadece. Bu uydu bu tarafa doğru gitmek isterken bunun çekmesi yüzünden yolunu saptırıyor. E bu tarafa gitmek isterken çekmesi yüzünden yolu sapıyor falan filan. Yani bir çember çiziyor.
Şu yeşil kuvvet kütle çekim kuvveti sayesinde. Biz konu anlatım videolarında bu kütle çekim enerjisi mevzularını konuşurken bunu ispatlarıyla açıklamıştım. Dolayısıyla o ispatlara tekrar girmeyeceğim. Bunda eksiğiniz varsa lütfen kütle çekim enerji videolarını tekrar izleyin. O videolarda şunu öğrenmiştik biz. Eğer buradaki uydu dünyanın etrafında dönüyorsa bu sistemler bağlı demektir. Buradaki uydunun toplam enerjisi şöyle yazılabilir. Bu toplam enerji bu uydu dünya sisteminin sahip olduğu potansiyel enerji artı dünyayı yaklaşık durgun kabul edersek uydunun kinetik enerjisidir diyebiliriz. Bu işlemin sonucu negatif çıkıyordu. Yani bizim toplam enerjimiz negatif işaretli çıkıyordu. Negatif işaretin neden çıktığını matematiksel olarak ispatlamıştık ama fiziksel yorumu sistemin bağlı olmasıydı. Bağlı olmakla eksi işaretin negatif işaretin ne alakası var diyorsanız buradaki uyduyu dünyanın çekiminden kurtarmak için bu sisteme enerji vermeniz gerektiğini ifade eder. Örneğin kurtulduğu durumu hayal edelim. Yani bu uyduyu biz çektik, götürdük, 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 şuraya bir yere bıraktık. Yani sonsuz uzaklık diyebileceğimiz, aslında sonsuza götürmenize tabii ki gerek yok. Çok daha uzağa bıraktığımızı düşünelim. Çok daha uzağa bıraktığımızda gençler, dünya ve uydu arasında bağlantı kalmadığını iddia ediyorsak burada artık bir kuvvet yoktur demektir. Buradaki kütle çekim kuvveti artık sıfır oluyor demektir. Çünkü arada bir bağlantı kalmamış. E bizim aramızda bir kuvvet kalmadıysa aramızda bir potansiyel enerji kalmış olabilir mi? Yani bizim aramızda bir potansiyel enerji var. İşte bıraktığım zaman o kuvvetin etkisiyle o kinetiğe dönüşür gibi bir durum artık kalmaz. Bir kuvvet yok ki, o potansiyelin kinetiğe dönüşme olasılığı kalmamış artık. Dolayısıyla siz bunu sonsuz uzağa bıraktığınızda aradaki kuvvet sıfır olduğunda artık bu sistemin potansiyel enerjisi sıfırdır deriz. E biz minimum enerjiden bahsediyoruz. Bu uyduyu dünyadan koparmak için minimum enerji ne kadar verebiliriz diye tartışıyoruz. O yüzden buna bir de ekstra kinetik kazandırmayalım. Yani biz bunu koparttık, oraya bıraktık. Bir kinetik verip de hareketine devam etmesini istemiyoruz. Fazladan enerji vermek istemiyoruz. O zaman bunun sonsuz uzaklıkta kinetik enerjisinin de sıfır olduğunu varsayarsak gördüğünüz gibi bu arkadaşın toplam enerjisi ne oldu? Sıfır oldu. O zaman şunu tekrar ispatlamış olduk aslına bakarsanız. Bir uyduyu dünyanın çekim alanından kurtarmak demek bu arkadaşın toplam enerjisini sıfır yapmak demektir. Şimdi ben bunu uzaklaştırmak için bir enerji harcamam lazım. Yani bu sisteme bir enerji aktarmam lazım. Yani bu sistemin enerjisinin artması lazım. Yani bu uydu buradan buraya götürülürken bu sistemin toplam enerjisinin arttığını iddia ederiz. Şimdi nasıl bir değer artıp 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 neticesinde sıfıra ulaşır? Tabii ki eksi işaretli bir değer artıp neticesinde sıfıra ulaşır. Bakın yine kendimi tutamadım. Bunun ispatını matematik kullanmadan yapmaya çalıştım. O zaman soruya geri dönersek bu uyduya dünyaya göre toplam enerjisini sıfır yapacak kadar enerji verildiğinde dünya etrafında bir yörüngede dolanamaz. Aynen öyle. Bunun eksi bir toplam enerjisi vardı. Toplam enerjisini sıfır yaptığınız anda, o kadar uzağa götürdüğünüz anda verdiğiniz enerjiyle Artık arada bağlantı kalmadı, çekimden kurtuldu diyebiliriz. Bir uydunun yörünge yarıçapını küçültmek için uyduya enerji vermek gerekir. Yani buradaki uydunun şu yörüngede değil de daha küçük bir yörüngede dönmesini istersen ben bu sisteme bir enerji mi aktarmalıyım? Hayır, tam tersi. Uzaklaştırmak için enerji aktarmalıyım. Daha büyük yörüngede dolaşması için enerji aktarmalıyım. Az önceki yorumun aynısı. Bu adamı sonsuza götürmek demek aslında her aşamada yörüngesini büyütmek demek. Daha uzağa götürmek demek. E bunun için benim enerji vermem gerekiyor. Dünya zaten bu adamı F kuvvetiyle çekiyor. Ben daha yakına gitmesini istiyorsam neden enerji vereyim ki sisteme? Dünya onu getirir zaten. O yüzden yörünge yarıçapını küçültmek için uyduya enerji vermek değil, yörünge yarıçapını büyütmek için enerji vermemiz gerekir. Bu yanlıştır. Bu uydunun yörüngesi boyunca dünyaya göre toplam enerjisi değişmez. Enerjinin korunumundan düşünebiliriz. Sistemde bir sürtünme kuvveti yok. Dolayısıyla bizim mekanik enerjimizi, yani toplam enerjimizi değiştirebilecek bir etmen yok. Bizim potansiyelimiz artı kinetiğimiz, biz dışarıdan bir müdahalede bulunmadığımız müddetçe, bu uydunun burada dolaştığı müddetçe korunacaktır. Çünkü enerjiyi azaltacak bir şey yok. Tam bir çember çiziyorsa potansiyeli de değişmez, kinetiği de değişmez. Ama elips çiziyorsa, örneğin güneş sistemi ve dünya örneği düşünüldüğünde işte yakınlaşınca hızlanıyor diyoruz, uzaklaşınca yavaşlıyor diyoruz. Orada da ne oluyor? Kinetik ve potansiyel birbirine dönüşüyor. Yakınlaştığında kinetik artıyor, potansiyel azalıyor. Uzaklaştığında kinetik azalıyor, potansiyel artıyor. Ama neticede toplam enerji sürtünme gibi bir dış faktör olmadığı için hep korunuyor. Bu üçe doğru diyebiliriz. Sorumuzun cevabı da D şıkkı olacaktır. Basit harmonik harekette grafikler direkt kazanımlarda yer alır gençler. Bunun gibi işte hız uzanım grafiği gibi grafikleri yorumlayabilmelisiniz. Buradan hesap kitap yapabilmelisiniz ki bu soruda onu soruyor. Önce ben grafiği yorumlayayım. Yatay eksen uzanım ekseni gördüğünüz gibi eksi altı metre ile artı altı metre arasında bu cismin gidip geldiğini düşüneceğiz. Hatta direkt bu grafiğin altına ben bu adamın kat ettiği yolları şöyle çizebilirim. Eksi altı konumundayken bizim cismimiz buradadır. Ne olacaktır? Tam sıfır konumu bizim denge noktamız olacaktır. Artı altı konumu da bizim diğer genliğimiz olacaktır. Bu cisim şu iki nokta arasında böyle yatayda basit harmonik hareket yapıyor diyebiliriz. E biz şunu biliyoruz, denge noktasında yani sıfır uzanım noktasında maksimum hıza sahibiz. Uç noktalarda yani genliklerde de sıfır hıza sahibiz. Çünkü oralarda anlık olarak durduğumuzu biliyoruz. Bu cismin böyle yatayda gidip gelmesi için burada bir yaya bağlanmış olduğunu düşünebiliriz. Bunu böyle hayal edebiliriz. Burada yayın maksimum sıkışmaya sahip olduğunu düşünebiliriz. Bıraktığımızda bu yayın etkisiyle hızlanacak. Gördüğünüz gibi hızı artıyor zaten ama düzgün artmıyor. Denge noktasından geçerken maksimum hıza ulaşıyor. Sonra denge noktasından sonra yay uzamaya başlayacağı için, bizi terse çekeceği için yavaşlıyoruz ve tekrar genlik noktasına geldiğimizde hızımız gördüğünüz gibi sıfıra ulaşıyor. Cismin periyodu dört saniyedir demiş. Bu şekilde periyotla ilgili bir şey yok gibi duruyor ama buradaki sayıları kullanabiliriz. Örneğin maksimum hızın dokuz olma durumunu kullanalım. Zaten basit harmonik hareket denklemleri çembersel hareket denklemlerinden geliyor. Maksimum hızımız, yani bu noktadan geçerkenki hızımız biliyorsunuz V max eşittir omega Açısal frekans çarpı R genlikle hesaplanıyor. Çembersel hareket formülü aslında biliyorsunuz. Buradaki açısal frekansı ben iki pi bölü periyot olarak açabilirim. Çarpı genlik. E, genlik altı metre büyüklüğünde. Buraya altı yazdım. Pi'yi üç almamızı istiyor. O zaman burası da altı olacaktır. Vmax kaç? Vmax değerimiz dokuz. Buraya da dokuz yazdım. T'yi buraya atarsam dokuzu bunların altına atarsam otuz altı bölü dokuzdan periyodun dört saniye olacağını söyleyebilirim. Birinci öncülümüz doğrudur. Cismin maksimum ivmesi yirmi yedi metre bölü saniye karedir. Basit harmonik harekette ivme dediğimiz şey açısal frekansın karesi çarpı bizim konumumuzla bulunuyordu. Maksimum ivme hangi noktalarda sahip olduğumuz bir şey? Tabii ki maksimum kuvvete sahip olduğumuz noktalarda. Yani yayın maksimum sıkıştığı nokta, yayın maksimum uzadığı nokta. Bu noktalar maksimum kuvvet, dolayısıyla maksimum ivme noktalarıydı hatırlarsanız. E bizim buradaki konumumuz genlik, değil mi? Denge noktasından gidebileceğimiz en uzak nokta. Yani burada x yerine ben R yazacağım aslına bakarsanız ve yine çembersel hareket formülüne dönüşmüş olacak. Açısal frekansın karesini almam gerekiyor. Açısal frekans burada iki pi bölü t, yani altı bölü dörtten üç bölü iki karesini alırsak dokuz bölü dört yazılabilir. Çarpı genliğimiz kaç? Genliğimiz altı. Bu bizim maksimum ivme değerimizi verecek. Şu arkadaşları sadeleştirirsem burası üç olur, burası iki olur. Maksimum ivme yirmi yedi bölü iki olur. yirmi yedi olmaz. İkinci öncülümüz yanlıştır. Cismin artı altı metre uzanımındaki ivmesi sıfırdır. Artı altı metre uzanımı genlik zaten. Şu nokta yani. E bu nokta bizim maksimum kuvvet, yani yayın maksimum uzadığı nokta ve dolayısıyla maksimum ivmeye sahip olduğumuz nokta. İvmemiz sıfır değildir. Maksimum değerdedir. Yani yirmi yedi bölü ikidir. Sorumuzun cevabı yalnız bir olmalıdır. Maxwell'in manyetik alanla ilgili Gauss yasasına göre üç boyutlu kapalı bir yüzeydeki manyetik akı sıfırdır. Biliyorsunuz Maxwell denklemleri var elektromanyetik dalgalar konusunda. dört tane denklem var. Bütün elektromanyetik teori bu dört denklem üzerine oturur. Elektrik alan için Gauss yasası, manyetik alan için Gauss yasası, elektrik alandaki değişimin manyetik alan yaratması olan Ampere yasası, tam tersi manyetik alandaki değişimin elektrik alan yaratması olan Faraday yasası. Bunlar zaten sizin on birinci sınıf ikinci döneminde gördüğünüz konuların tamamı. Manyetik alanla ilgili Gauss yasası bize şunu söylüyor gençler. Bir küre düşündüğünüzde üç boyutlu o küredeki toplam manyetik akı her zaman sıfır olmak zorundadır. Niye? E bunu bir mıknatıstan düşünebiliriz. Örneğin şöyle bir çubuk mıknatıs düşünelim. Burası N kutbu olsun, burası S kutbu olsun. Manyetik alan çizgilerini biz nasıl çiziyoruz? N'den çıkıyor, S'ye doğru gidiyor gibi çiziyoruz. Şu an eksik çizdik. Çünkü Gauss yasasını şu an ihlal ettik. Manyetik akının sıfır olması lazım. Yani kapalı eğri olması lazım. Yani bunun devam etmesi lazım. İçeride S'den N'ye doğru gittiğini ben zaten daha önce defalarca vurguladım. Şimdi şuraya kapalı yüzeyimizi çizdik. Böyle bir yüzey aldığımızı varsayalım. Gördüğünüz gibi bu kapalı yüzeyde toplam manyetik akı şu an sıfır. Nasıl anladım ben bunu? E çünkü şu manyetik akıyı işte bu manyetik alan çizgisi oluşturuyormuş gibi düşünebilirim. Bu manyetik alan çizgisi burada sola doğru giderken aynı çizgi aşağıda sağa doğru gidiyor. Yani şu çizgiyle şu çizgi birbirini sıfırlıyor gibi düşünebilirsiniz. Toplam manyetik akı sıfır oluyor. İşte bu sıfır olma durumu ancak manyetik Alan çizgilerinin bir döngü oluşturmasıyla oluşabilir. Örneğin elektrik alan çizgileri böyle bir şey yaratmaz. Zaten elektrik alanla ilgili Gauss yasası elektrik akının sıfır olduğunu söylemez. Niye olmaz? Çünkü diyelim ki burada bir artı yükünüz var. Burada eksi yükünüz var. Elektrik alan çizgilerini artıdan çıkıp eksiye doğru gidiyormuş gibi çiziyorsunuz. Bir döngü çizmiyorsunuz değil mi? Eksiden de artıya doğru gider demiyorsunuz. E şimdi ben bu durumda buraya bir kapalı yüzey çizdiğimde ne oluyor? E bu yüzeyin üzerinden sadece şu çizgi böyle sağa doğru gidiyor. E tamam, o bir akı oluşturdu. E bunu sıfırlayacak terse giden, tersten giden bir akı var mı? Yok. Dolayısıyla kapalı yüzeyde akı sıfır olmuyor elektrik alanda. Çünkü kapalı eğri oluşturmuyor elektrik alan çizgileri. Ama manyetik alan çizgileri bu yasa gereği kapalı eğriler oluştururlar. Bu yasadan yola çıkarak hangilerine ulaşılabilir? Yalnız kuzey ya da yalnız güney kutbu olan bir mıknatıs yapılamaz. Evet, yapılamaz. Neden? Çünkü sadece N dediğimiz kutup olsaydı, S'si olmasaydı e, manyetik alan çizgisini hep çıkartırdınız. Yani döngü olmaz. Ortada S yoksa bunun tekrar dönüp S'ye gidebileceği bir nokta yok. Artı yükünü nasıl çiziyorsanız N'yi de öyle çizerdiniz değil mi? Artı yüklerde elektrik alan çizgilerini hep çıkıyormuş gibi çiziyorsunuz. Bir döngü oluşturmuyor. E, aynı şey manyetik alan içinde olacaktı. Sadece N'den çıkıyormuş gibi çizecektiniz. E, bunun etrafına böyle kapalı bir yüzey çizdiğinizde e, buradan hep dışarıya çıkıyoruz. Hiç içeriye girmiyoruz. Dolayısıyla akı sıfırlanamıyor diyebiliriz. Bu doğru. Tek kutuplu mıknatıs yok evrende. O yüzden mıknatısları kırdığınız zaman her parça tekrar N S olarak kutuplanıyor. T Y T manyetizmada öğrendiğimiz bir durum. Bir mıknatısın kuzey kutbundaki bir noktadan çıkan bir manyetik alan çizgisi mutlaka bu noktada son bulur. Aynen öyle. Kapalı eğriden bahsediyor ikinci öncülde. Bakın şuradaki mıknatısta N'den çıktığını düşündüğümüz bu manyetik alan çizgisi tekrar nereye gelecek? Tekrar N'ye gelip kapalı eğri çizecek ve buradaki yüzeydeki toplam akıyı sıfırlayacak. İkinci öncülde deminden beri bahsettiğimiz durumdur. Bir mıknatısın kuzey kutbundan çıkan manyetik alan çizgileri sayısı güney kutbuna giren manyetik alan çizgileri sayısına eşit olmak zorundadır. Bu da doğrudur. Örneğin ben buradan bir tane çizgi çıkarttım. S'ye de bir tane çizgi soktum. Neden? Çünkü başka türlü manyetik akıyı sıfırlayamazsın. Yani sen buradan bir tane çıkartıp şuraya iki tane sokarsan e, bu sağ tarafa doğru giden manyetik alan çizgileri daha fazla olur. Dolayısıyla burada net akı sıfır olmaz. Şu iki arkadaş birbirini götüremez. Aşağıda daha büyük olur. O yüzden N'den ne kadar çizgi çıkıyorsa S'ye de o kadar çizgi giriyor olması lazım gençler. Sorunun cevabı E şıkkı olacaktır. Bir atom altı parçacık karşıt parçacı ile çarpıştırılarak yüksek enerjili gama fotonları oluşturabilir. Buna göre bu olayda yargılarından hangileri doğrudur denilmiş. Madde antimadde birleşmesinden bahsediyor. Yani çift yok olmasından bahsediyor. Örneğin elektron dediğimiz madde ile bunun antisi olan pozitronu bir araya getirdiğinizde, bunları çarpıştırdığınızda bir atom çekirdeği üzerinden açığa ne çıkıyor? Gama fotonları çıkıyor. Bu olayda elektrik yükü korunur mu? Gama fotonu bir elektromanyetik dalgadır. Elektromanyetik dalgalar Yüksüzdürler. Bildiğimiz ışıktan bahsediyoruz zaten. Dolayısıyla şu an son durumda yük miktarı sıfırdır diyebiliriz. Gamma fotonlarının yükü yok. Elektronun yükü eksi bir, pozitronun yükü artı bir. E dolayısıyla burası da toplamda sıfır yüke sahip. Her türlü elektrik yükü korunacaktır diyebiliriz. Hocam elektron için eksi bir artı bir yazdınız. Örneğin proton antiproton birleşmesi olsa yine toplam sıfır mı olacak? Evet, protonun yükü artı bir, antiprotonun yükü eksi bir. Zaten antinin olayı ne? Kütle aynı, spin aynı, her şey aynı. Sadece elektrik yükü zıt. Elektrik yükü zıt olmak zorunda olduğu için toplam yük sıfır olmak zorunda. E zaten açığa çıkan şey de gamma fotonu, elektrik yükü korunacaktır. Kütle korunur mu? Şimdi burada elektronun bir kütlesi var. M elektron diyelim buna. Burada pozitronun da bir kütlesi var. Buna da M pozitron diyelim. Bunlar eşit zaten. Çünkü antimaddelerin kütleleri maddelere eşit. Peki gamma fotonunun bir kütlesi var mı? Hayır, gamma fotonunun bir eylemsizlik kütlesi yok. Işığın kütlesi yoktur. Fotonların kütlesi yoktur. E o zaman girişte bir toplam kütle vardı. Çıkışta hiçbir şey yok. O zaman kütle korunur diyemeyiz. Kütle enerji eşdeğerliğine göre buradaki kütle bir enerjiye dönüşmüştür diyebiliriz. M C kare denklemi zaten bu tepkimeleri doğruluyor. Momentum korunur. Bu bir evren yasasıdır gençler. Enerji nasıl korunuyorsa momentum da korunuyor. Yani buradaki elektron ve pozitronun birleşmeleri, başlangıç anındaki momentumlarının toplamı bu açığa çıkan gamma fotonlarının momentumlarının toplamına eşit olmak zorunda. Dolayısıyla cevaba bir ve üç diyebiliriz. Dünyanın üst atmosferindeki bir çekirdeğe çarpan kozmik ışınlar sıfır nokta doksan beş C hızında müyonlar üretir. Bu tanecikler kararsız yapıda oldukları için yaşamları saniyenin çok küçük bir kesiri kadardır. Bu nedenle bu parçacıklar ışık hızıyla hareket etseler bile klasik fizik yasalarına göre dünya atmosferini geçip yeryüzüne ulaşamamaları gerekirken yapılan ölçümlerde bu parçacıkların yer altında bile bulunduğu ortaya çıkmıştır. Bu durum hangileriyle açıklanabilir demiş. Gençler, özel görelilik videolarında zamanın genişlemesi, uzunluğun büzülmesi ispatlarında verdiğimiz örneklerden biri de buydu. Bunu size ispatlamıştım sayısal değerleriyle. Bu soru haline getirilmiş. Örneğin şurası yeryüzü. Atmosferde bir yerde bir müyon oluşumu gerçekleşti. Kozmik ışınlar müyonları üretti. Müyonlar kararsız parçacıklardır. Birer leptondur. Ömürleri çok kısadır. Şimdi bu arkadaş ışık hızının sıfır nokta doksan beş katı kadar hızla oluştu ve dünyaya doğru, yere doğru iniyor. Şimdi bu müyonun ömrü mikrosaniye boyutunda ama kafanızı karıştırmak istemediğim için sallıyorum tamamen sayıları. Bu arkadaşın ömrünün iki saniye olduğunu varsayalım. Dolayısıyla x eşittir vt, yani sabit hızla hareket denkleminde yerine koyduğunuzda bu adamın kat edeceği mesafe belli. Yani hızı ışık hızının işte yüzde doksan beşe sıfır nokta doksan beş c, ömrünün iki saniye olduğunu kafamdan uydurdum. Atıyorum bu hesap sonucunda işte beş yüz metre gitmesi gerekiyor. Yani beş yüz metre gidip yeryüzüne ulaşamadan Yok olması gerekiyor. Fakat yeryüzüne ulaştığını biz deneysel sonuçlarla biliyoruz. Hatta yerin altına indiğini biliyoruz. Bu adamın beş yüz metre değil belki beş kilometre yol kat ettiğini biz biliyoruz. Bu nasıl açıklanabilir? Bu işte zamanın değişmesi ya da uzunluğun değişmesiyle açıklanabilir. Gözlemciyi Müon'un kendisi yaparsak Müon diyor ki ben iki saniyede yok olacağım diyor. Ama yeryüzündeki biz, biz durgunuz. Müon hareket ediyor. Özel görelilik teorisine göre durgun gözlemciye göre hareket halindeki kişilerin zamanı yavaşlar. Bizim zamanımız daha hızlı akar. Müon bir olayı iki saniyede gerçekleşiyor gibi görüyorsa bu dünyadaki gözlemci o olayı atıyorum yirmi saniyede gerçekleşiyormuş gibi görür. on kat daha hızlı görür. Dünyadaki gözlemci için bu hesap nasıl yapılacak? Bu adamın ömrü yirmi saniye. Dolayısıyla kat ettiği mesafe beş yüz metre değil on katı yani beş kilometre olur diyecek. Ve böyle oluyor zaten. Müon için zaman yavaş akıyor, dünyadakiler için hızlı akıyor. Peki müon perspektifinden bu durumu nasıl açıklayacağız? Müon kendini durgun zannedecek zaten. Aslında olan şey ne? Yeryüzü ona doğru geliyor. Müonun hızı sıfır nokta doksan beş c ise biz gözlemciyi müon yaparsak yeryüzünün ona yaklaşma hızı da sıfır nokta doksan beş c'dir. E, müon saniye olarak iki saniye ölçecek bu olayları. Dolayısıyla bu mesafenin beş yüz metre olması gerekecek. Nasıl olacak? Yani yeryüzü beş yüz metre yaklaşmalı ona doğru. beş kilometre değil. İşte bunu da nasıl açıklıyoruz? Bunu da uzunluk büzülmesiyle açıklıyoruz. Göreliliğin ikinci sonucu neydi gençler? Eğer sen durgunsan sana göre hareketli olan cisimlerin boyunu daha kısa ölçersin. Burada cismin boyundan kastımız aslında yeryüzüyle müon arasındaki mesafe. Yani şuradaki beş kilometrelik mesafeyi cisim gibi düşünün. Müon kendini durgun zannediyor. O beş kilometrelik mesafe ona doğru gidiyor. sıfır nokta doksan beş c'lik hızla. E o zaman müon ne yapacak? Diyecek ki bu beş kilometre ölçülmeyecek diyecek. Ne diyecek? Doğru tahmin ettiniz. beş yüz metre ölçülüyor diyecek. Yani müon zaten beş yüz metre gittiğini sanmaya devam edecek ki onun bakış açısından doğru. Sanmak demeyelim buna. Her ikisi de doğru. Bu bir algı mevzusu değil çünkü. Dolayısıyla her iki gözlemci için de, dünyadaki gözlemci için de, müon için de iki durumu da zaman genişlemesi ve uzunluk büzülmesi üzerinden bu şekilde ispatlayabiliriz. Soruyu çözdük sanırım. Şu üçünü bir okuyalım. Dünyadaki gözlemciye göre müonlar ışık hızına yakın hızla hareket ettiğinden zaman onlar için daha yavaş geçer ve dünyaya ulaşacak kadar ömürleri olur. Evet, en başta açıkladığım şu iki saniyeyi yirmi saniye ölçmemiz durumundan bahsediyor. Birinci öncül doğrudur. Dünyadaki gözlemciye göre müonlar ışık hızına yakın hızla hareket ettiğinden zaman onlar için daha hızlı, hayır daha yavaş olma durumunu zaten bir de konuştuk. Bu yanlış. Müona göre kendisi ışık hızına yakın hızla hareket ettiğinden aldığı yol yere göre aldığı yoldan daha kısa olur ve dünyaya ulaşır. Evet, yere göre aldığı yol beş kilometre. Müona göre alınan yol kaç metre? beş yüz metre. Çünkü uzunluk büzülmesini ölçtü müon. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz de doğrudur.
Cevap Denizli olmalıdır. Evet, bu denemenin son sorusu lazerle ilgili. Bakalım, bir atomun alt ve üst enerji düzeyleri arasındaki elektron geçişleri şekil bir, iki, üçte modellenmiştir. Bu olaylar foton soğurulması, kendiliğinden emisyon, uyarılmış emisyondan biridir. Buna göre bu olaylar ile şekilde verilen modellemelerin doğru eşlenişi hangisidir denilmiş. Yani hangi şekil foton soğurulmasını anlatıyor, hangisi kendiliğinden emisyonu, hangisi uyarılmış emisyonu anlatıyor diye soruyor. Şimdi emisyon ne demek? Emisyon yaymak demek. Biz bunu Bohr atom teorisinde bolca gördük. Örneğin siz bir atomda elektronu üst yörüngeye çıkartırsanız o orada pek fazla uzun süre kalamaz. on üzeri eksi sekiz saniyede hemen aşağıya iner. Aşağı indiğinde şu iki enerji seviyesi arasındaki fark kadar enerjide bir foton yayar. Bu kendiliğinden emisyondur. Yani ben bir şey yapmadım. Ben sadece onu oraya uyardım. Aşağı inmesi için bir şey yapmadım. Kendisi indi. Birinci şekil bu anlattığım olaydır. Hemen kendisinin aşağı inme durumunu görüyoruz. Bir, kendiliğinden emisyon. Şıkları eledim. E bu elektronun oraya çıkması için dışarıdan bir enerji vermemiz lazım. Örneğin bir foton soğurulması lazım. Bu atomun bir foton alması lazım. E onu hangisi anlatıyor? Gördüğünüz gibi temel halde alt enerji seviyesinde bulunan elektronlar ne olmuş? Bir anda yukarı çıkmışlar. Nasıl olmuş? Buradan bir foton gelmiş. Şu iki enerji seviyesi arasındaki fark kadar enerjiye sahip bir foton gelirse buradaki elektronu üst yörüngeye çıkartır diyebiliriz. Sonra bu işte kendiliğinden emisyonla aşağıya iner. Dolayısıyla üçüncü şekil foton soğurulması olayını anlatıyor diyebiliriz. Dolayısıyla ikinci şekle uyarılmış emisyon kısmı kaldı. Sorunun cevabını bulduk ama lazeri bir hatırlatmış olayım size. Lazer dediğimiz şey ne? O ışığı oluşturan bütün fotonlar aynı frekanstalar. Yaklaşık olarak aynı dalga boyuna sahipler, aynı fazlalar. Dolayısıyla böyle asker gibi hepsi aynı şeyi yapan, aynı özelliklere sahip olan, birlikten kuvvet doğar diyebileceğimiz bir sistemle çalışan düzgün bir ışık huzmesi elde ediyorsunuz. Buna da lazer diyoruz. Bu nasıl mümkün olabiliyor? Yarı kararlı enerji seviyesi dediğimiz bir seviye var. Buradaki elektronları siz uyarıcı fotonlarla yukarıya çıkartıyorsunuz. Bunlar yarı kararlı enerji seviyesinde on üzeri eksi sekizden biraz daha uzun süre kalabiliyorlar. Hemen aşağı inmiyorlar. Bunları orada beklerken uyarıcı fotonlarla aşağı indiriyorsunuz. Yani bir foton gönderiyorsunuz. Bu sefer bu foton buradaki elektronları yukarı çıkartmıyor. Yukarıda bekleyenleri, aşağı inmeye hazır olanları tetikliyor. Buna uyarıcı foton deniyor. Bu adamlar bu arkadaş sayesinde patır patır aşağıya düşmeye başlıyorlar. Hatta bu bir zincirleme reaksiyon gibi düşünülebilir. Atıyorum şu iki enerji seviyesi arasındaki fark on elektron volt. E buradaki foton da on elektron volt. E ne yaptı? Bunu aşağıya indirdi. E bu aşağı indiğinde de on elektron voltluk bir foton yayınlandı. E bizim kendi fotonumuz da var on elektron volt. E artık iki tane uyarıcı fotonumuz var. Ne yapacak bunlar? İşte şu ikisini indirecekler. E onlar aşağı inince onların yayınladığı fotonlar da başkalarını indirecek. Böylece elimizde bir sürü on elektron voltluk enerjiye sahip aynı fazda, aynı enerjide, aynı frekansta düzenli ışık var. Fotonlar var. İşte bu da dışarıdan bizim müdahalemizle gerçekleşti. Başlangıç için, tetikleme için bir fotona ihtiyacımız vardı. Uyarmamız gerekti. İşte bu emisyona, bu ışık yayılmasına uyarılmış emisyon diyoruz. Lazerler bu sistemle çalışıyor. İkinci şeklimiz uyarılmış emisyondur. Sorumuzun cevabı D'dir. Altıncı denemede bu şekildeydi. Takıldığınız yerler olursa alta yazın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.